Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde lafzatullah, sonra zamir, sonra da sekte konularını anlatacağım inşallah. Sevgili izleyicilerim, lafzatullah Allah lafzı manasına geliyor ki tecvidde lafzatullah dendiğinde Allah lafzının lamının okunması ele alınmaktadır. Allah lafzının lam harfi de arkadaşlar kalın ve ince okunabilen harflerdendir. Allah lafzındaki lamlar ne zaman kalın okunur? Ona bakalım. Allah lafzının lamı kendinden önceki harf üstün veya ötre olduğu zaman kalın okunur. Allahu, Allahu, huvallahu, huvallahu, nasrullahi. Örneklere baktığımız zaman lam harfinden önce ra harfinin ötre olduğunu, bu örnekte lam harfinden önce vav harfinin üstün olduğunu, burada da elifin üstün olduğunu görüyoruz. Allahu, huvallahu, nasrullahi, minallahi, Rasulullahi, Rasulullahi. Arkadaşlar lam harfini söylerken ağzımızı hafif açmamız lazım. Aksi halde Allahu gibi lamı A sesiyle değil de O sesiyle okumuş gibi oluruz. Allahu gibi olur. Bunu önlemek için ağzımızı hafif açarak Allahu, huvallahu tarzında okumamız gerekir. Allah lafzının lamının ince okunduğu durum ise arkadaşlar, lam harfinden önceki harf esre ise ince okunur. Billahi, lillahi, anillahi, fi dinillahi, fi rasulillahi, Evet, örneklerde olduğu gibi lam harfinden önceki harfin harekesi esre. Bu nedenle Allah lafzının lamını ince okuyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, diğer konumuz zamir. Zamir kelimenin aslında olmayan, kelimelerin sonuna eklenen hu zamiridir. Yuvarlak h şeklinde yazılan hu zamiridir. Üçüncü tekil şahsı ifade eder. O demektir. Kelimelerin sonuna eklenir. Sevgili izleyicilerim, zamirin ma kabli, kendinden önceki harf harekeli olduğu zaman med olunur. Harekeli olduğu zaman med olunur, uzatılır. Ne kadar? Bir elif miktarı, meddi tabii kadar uzatarak okuruz. Örneği inceleyelim. İnnehu, innehu. H'den önceki nun harfinin üstünü var ve dolayısıyla burada H'yi uzatıyoruz. Bihi, bihi, bihi. Bu örnekte de H'nin öncesindeki harf yine harekeli, esre harekeli ve uzatarak okuyoruz. Ve lehu, ve lehu, rabbuhu, rabbuhu, min emrihi, min emrihi, min emrihi. Meddi tabi kadar uzatılacak dedim ama arkasından eğer sebebi medden hemze gelirse o durumda meddi munfasıl olacağından oradaki hükümlere göre uzatmamız gerekir. Sevgili izleyicilerim, zamirin ma kabli sakin olduğu zaman kendinden önceki harfin harekesi sakin, cezimli veya hareketsiz olursa med edilmez, uzatılmaz. Örneğe bakalım. H zamirinden önceki harfin harekesi cezimli. Bu durumda uzatmıyoruz. Aleyhi, aleyhi, ileyhi, ileyhi, fihi, fihi, minhu, minhu, anhu, anhu. Görüldüğü üzere H'den önceki harfin harekesi cezimli, uzatmıyoruz. Anhu, minhu, fihi örneklerinde olduğu gibi. Bir önceki kuralın farklı bir yönü daha var arkadaşlar. O da zamirden sonra gelen kelime sakin ise zamir yine meddedilmez, uzatılmaz. Normalde uzatmamız gerekir. Kürsiyuhu, fakat geçeceğimiz zaman kendinden sonraki harf sakin olduğu için burada uzatmıyoruz. Kursiyyuhus semavat, kursiyyuhus semavat tarzında uzatmadan geçiyoruz.
Arkadaşlar, aşağıdaki kelimelerdeki yuvarlak h'ler zamir gibi yazılmışlardır ama bunlar kelimenin aslından olup zamir olmadıkları için uzatılmazlar. Ahzab suresinin 60. ayeti kerimesinde geçen lem yentehi, lem yentehi örneğinde olduğu gibi h harfi kelimenin aslından olduğu için, zamir olmadığı için uzatılmaz. Hud suresinin 91. ayeti kerimesinde وَمَا نَفْقَهُ وَمَا نَفْقَهُ kelimesindeki h de zamir olmadığı için uzatılmaz. Meryem suresi 46 ve Şuara suresi 167. ayeti kerimelerde de le in lem tentehi, le in lem tentehi kelimesinde de yine h zamir olmadığı için, kelimenin aslından olduğu için uzatılmaz. Yine Kur'an-ı Kerim'de birkaç surede fevakihe veya fevakihu şeklinde gelen bu kelimede bulunan h kelimenin aslından olduğu için, zamir olmadığı için yine uzatılmazlar. Fevakihu, fevakihu şeklinde okunur. Sevgili izleyicilerim, normal kurala istisna olarak Furkan suresi 69. ayeti kerimede bulunan fihi muhana'daki h zamirini uzatıyoruz. Normal kurala göre h'den önceki harf hareketsiz ise, sakin ise uzatmıyorduk. Ancak bu ayeti kerimede kurala istisna olarak uzatıyoruz. Fihi muhana, fihi muhana şeklinde uzatıyoruz. Zümer suresi 7. ayeti kerimede yardahu lekum, yardahu lekum ayeti kerimesinde de uzatmıyoruz. Çünkü bu kelimenin aslı yardahu. Burada zamirden önce sakin bir harf var aslında. Bu nedenle de burada uzatmadan yardahu lekum, yardahu lekum şeklinde uzatmadan okuyoruz. Evet sevgili izleyicilerim, son konumuz sekte. Sekte ne demektir? Sekte sesi kesip nefes almadan bir miktar durmak ve tekrar okumaya devam etmek demektir. Bunu neden yapıyoruz? Bu mananın karışmaması, bozulmaması için böyle bir uygulama yapılır. Bizim kıraatımız Asım kıraatine göre Kur'an-ı Kerim'de 4 yerde sekte yapılır. Birincisi Kehif suresinde İvaca kayyimen liyunzir şeklinde ivaca bir ayet sonudur arkadaşlar. Burada mananın karışmaması için eğer geçecek olursak sekte yapmamız gerekiyor. İvaca kayyimen şeklinde. İkincisi Yasin suresinde mimmerkadine hâzâ kelimesinde yine burada da sekte yapmamız gerekiyor. Normalde burada da durak var. Fakat geçecek olursak sekte yaparak mimmerkadine hâzâ mâ va'ader rahman şeklinde sekte yaparak geçebiliriz. Bu ikisinde arkadaşlar sekte yapma zorunluluğumuz yoktur. Eğer durursak, burası ayet sonu, durursak ivaca diye dururuz. Arkasından kayyimen liyunzir şeklinde okumaya devam ederiz. Yine burada da mimmerkadine dururuz, nefes alırız. Hâzâ mâ va'ader rahman şeklinde devam edebiliriz. Burada sekte yapma zorunluluğu ancak geçtiğimiz zaman meydana gelir. Sekte yapmamız gerekir. Üçüncüsü Kıyamet suresinde وَقِيلَ مَنْ رَاقْ وَقِيلَ مَنْ رَاقْ mana bozulmaması için normalde kurala göre burada idgamı bilagunne yapmamız gerekirdi. Ancak merrak dersek çorbacı manasına geliyor. Halbuki Kur'an-ı Kerim'de burada vakile men rak deyince can köprücük kemiğine dayandığı zaman kim tedavi edecek, tedavi edecek yok mu manasına gelen kelimeyi eğer birleştirirsek çorbacı yok mu gibi manasına gelir. Bu da Kur'an-ı Kerim'deki kastedilen mananın dışındadır. Dördüncü örneğimiz Mutaffifin suresinde kella bel rane, kella bel rane şeklinde sekte yaparak okuruz. Çünkü burada da kella bel rane ala kulubihim, o inanmayanların kazandıkları kalplerini kötülükle kuşatmıştır. Kalplerine kötülük hakim olmuştur manasına gelirken eğer burada idgam yapsaydık, lam ve ra idgamını berrane diye okusaydık küpçü manasına gelirdi ki hiç alakası olmayan bir mana çıkardı. Bunu önlemek için burada lam ve ra idgamını yapmıyoruz. Ayrı okumak için sekte yapıyoruz. Kella bel rane, kella bel rane ala kulubihim şeklinde sekte yaparak okuyoruz.
Sevgili izleyicilerim, Kur'an-ı Kerim'de yine 7 yerde sekte hası bulunmaktadır. Bunlar sükunları lazımi sükun olduğu için bu kelimelerin H'lerdeki sükunlar lazımi, aslından sükun olduğu için geçtiğimiz zaman bu ayeti kerimelerde bu sükunları belli etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de buralarda da geçtiğimiz durumlarda sükunu belirtmek için sekte yaparak geçmemiz gerekiyor. Kalem suresindeki sekte halarında uygulayalım. Durursam herhangi bir şey yapmama gerek yoktur. Zaten H'nin sükununu vermiş oluyorum. Lem ute kitabiyeh. Ancak geçersem bu H'nin sükununu belirtebilmem için burada sekte yapmam, yani sesi kesip nefes almadan azıcık durup diğer ayeti kerimeye geçmem gerekiyor. Lem ute kitabiyeh ve lem edri ma hisabiyeh ya leyteha tarzında bu h'lerdeki sükunları belirterek geçmem için sekte yapmam gerekiyor. Ma agna anni maliyeh heleke anni ma agna anni maliyeh heleke anni sultaniyeh huzuh şeklinde sekte yaparak bu h'lerin sükunlarını belirtmem gerekiyor. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde tecvid kurallarını bitirmiş bulunmaktayız. Gelecek derste inşallah durma konusunu ele alacağım. Gelecek derste buluşmak üzere. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Kerim'i en güzel şekilde okumayı, anlamayı, onunla amel etmeyi nasip eylesin. Ahirette bizlere şefaatçi eylesin. Amin.